Anneciğim, çiçeklerini suladın mı?
Yok, sulamadım Eslem.
İstersen ben sulayayım.
Sulayabilirsin kızım. Onunla mı sulayacaksın Eslem?
Evet.
Ama onunla sulanmaz ki anneciğim. Dökülmez.
Sulanır.
İstersen bardağa koyup getir. Eslem.
Böyle sulayacağım ben.
Öyle sulanmaz anneciğim. Bardağı doldur getir istersen.
Anne bu kim? Ne gülüyor ya bana?
Eslem kim anneciğim bu ya?
Ben de bilmiyorum. Anne asıl bu bana niye gülüyor ya? Bu teneke yığını. Asıl kendine gülsün.
Eslem. Eslem gel gitti. Eslem gitti kızım.
Kurtuldum ya.
Niye gülüyor acaba sana?
Acaba suyu döktüğüm için mi?
Bence suyu dökmenden çok ee, su kabından döktüğün için gülüyor sana.
<laughs>
Ama çok komikti değil mi?
Evet. Ama güldü bana o yüzden sırrına.
Çok mu sinirlendin de gittin?
Evet.
Umarım bir daha gelmez Eslem.
Sulu teneke yığını. Ben ona gülüyor muyum? O bana gülüyor.
Asıl o kendisine baksın değil mi Eslem?
Evet.
Biz ona gülmüyoruz. O, o, o mu bize gülüyor?
Evet.
Neyse. Hadi içeri gidelim Eslem. Sana da ne, ne aldım biliyor musun?
Biliyorum.
Gel göstereyim. Bak Eslem, sana şu neden aldım.
Anne ben bebek miyim ya? Ben kızım. Bana belki ben sen bana büyükler davarnesini al sandım.
Ama anneciğim bu senin için, küçükler için bu.
Ben büyüğüm anne. Anne bu yine gelmiş ya.
Bana gülüyor yine.
Ya bu yine niye geldi Eslem?
Evet, ben gülüyorum.
Anneciğim yine sana gülüyor ya.
Evet. Ben onu
De ki as, asıl sen kendine e, gül. De ki asıl sen kendine gül teneke yığını.
Sen kendine gül teneke yığını. Asıl ben sana gülüyorum. Ha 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 ha. Teneke yığını.